Yapmayın yavrularınızı, yapmayın ya. Bu ipin bir ucu sevdiğin karının amına dayalı olan silaha bağlı diğer ucu da senin sikine. Eğer yarrağı kaldırırsan, pat! Karının amcığı patlar. İzle! Hayır! İzle! Hayır. <laughs> Bu işe yaramadı galiba abi. O zaman kategori değiştirelim. Milf açalım bir de bu amca. Bak Tüge'ye annesini nasıl sıkıyor. Bak bak. Bu <laughs> da işe yaramadı amına mi kalkmıyor bu yara. Bir de genç açalım mı? Ve... <laughs> <laughs> Eş değiştirmek <laughs> Belki konulu seviyordur lan. Hemşire polnof. Hayır. Hayır.